Şahmaran efsanesi nedir? Binlerce yıl önce Tarsus'ta Cemşap adında bir genç yaşar. Fakir bir oduncunun oğlu olan Cemşap bir gün arkadaşlarıyla birlikte içi bal dolu bir mağara keşfeder. Arkadaşları onu iple aşağı indirir. Cemşap balları toplar, yukarı gönderir. Fakat doyumsuz arkadaşları balları alır ve onu orada bırakıp kaçar. Karanlıkta bir başına kalan Cemşap bir süre sonra bir delikten sızan ışığı fark eder. Cebindeki bıçakla deliği büyütür ve ömründe görmediği kadar güzel bir bahçe görür. Bu bahçede eşsiz çiçekler, berrak bir havuz ve güzel bir saray vardır. Cemşap içeri girmeyi başarır. Bahçenin büyüsüne kapılmış halde ilerlerken sarayın önünde bir yılan sürüsüyle karşılaşır. Bu yılanların adı Maran'dır. Maranlar diğer yılanlardan farklı olarak akıllı, şefkatli ve barışçıldır. Onların hükümdarı ise Şah Maran'dır. Kraliçe bahçesine izinsiz giren bu davetsiz misafiri dikkatle süzer.
Etrafındaki yılanlardan korkma. Artık benim misafirimsin. Peki, söyle bana, hangi rüzgar getirdi seni buraya?
Bir anda ikramların arasında kalan Cemşap başından geçenleri bir bir anlatmaya başlar ve aralarındaki sohbet uzadıkça güçlü bir dostluk kurarlar. Vakit öyle hızlı ilerler ki yıllar geçmesine rağmen Cemşap zamanın nasıl geçtiğini anlamaz. Ta ki ailesine duyduğu özlem ağır basana kadar. Cemşap geri dönmesi gerektiğini anlar ve geri dönmek için Şahmaran'dan izin ister. Kraliçe bu isteğe karşılık ona bir şart sunar. Fakat bu şart Cemşap'ın kalan hayatında en büyük sınavı olacaktır.